Hiç kendine şunu sordun mu? Neden bazı günler her şey yolundayken bile bir adım atmaktan kaçıyoruz? Yapmamız gerekeni biliyoruz. Zamanımız da var. Ama elimiz kolumuz kalkmıyor. Ve sonra bir suçluluk hissi. Ardından gelen klasik düşünce: Ben neden bu kadar tembelim? Ama belki de mesele tembellik değil. Belki de mesele derin bir yetersizlik hissi. Bu videoda tam da bunu konuşacağız. Neden yeterli hissetmiyoruz ve neden bu his bizi harekete geçmekten alıkoyuyor? İç içe geçen iki güçlü psikolojik durum: yetersizlik ve erteleme. Çocukken çoğumuz sevilmek için iyi çocuk olmamız gerektiğini öğrendik. Yani sadece var olduğumuz için değil, başardığımız için değer gördük. Bir aferin alabilmek için yüksek not, güzel davranış, uslu duruş. Bu çok temel ama görünmez bir koşullu sevgi sistemidir. Ve bir süre sonra zihin şunu öğrenir: Ben ancak bir şey yaparsam, bir şey olursam değerliyim. Psikanalist Karen Horney buna ideal benlik yanılsaması der. Gerçekte kim olduğumuzla olmamız gerektiğine inandığımız kişi arasında bir savaş başlar. Bu savaş beynimizin öğrenme sistemini bile etkiler. Modern nöropsikoloji bize şunu söylüyor. Erteleme sadece bir zaman yönetimi sorunu değil, bir özdeğer yönetimi sorunudur. Beyindeki ödül merkezi olarak bilinen nucleus accumbens dopamin salınımıyla ilgilidir. Ama bu sistem kısa vadeli ödülleri tercih eder. Bir işi başlatmakla gelen zorluk sinyali dopamin sistemini bozar. Yani beynin seni o işten korumaya çalışır ve seni sosyal medyaya, uykudan önce anlamsız tıklamalara yönlendirir. Çünkü beyin diyor ki bu güvenli, bu kolay, bu acı vermez. Ama sonuçta acıyı yine hissedersin. Çünkü asıl acı yapmadıklarında değil, yapamadıklarına duyduğun inançta gizlidir. Sartre şöyle der: İnsan kendini oluşturmak zorunda olan tek varlıktır. Bu da demek oluyor ki biz her gün kendi kimliğimizi yeniden inşa ediyoruz. Ama işte burada bir tuzak başlıyor. Yetersiz hisseden bir zihin kendine inşa ettiği kimliği sürekli küçültür.
Başlamaz. Çünkü nasılsa başaramam. Bitirmez. Çünkü bu zaten yetersiz. Ve sonra erteler. Çünkü henüz hazır değilim. Peki ya asla hazır olamayacaksak? Bu noktada erteleme bir alışkanlıktan çok bir savunma mekanizmasına dönüşür. Psikoterapist Tim Pychyl ertelemeyi kendilik değeri tehdidine karşı geliştirilmiş geçici bir kaçış davranışı olarak tanımlar. Yani zihnin seni başarısızlık hissinden korumaya çalışır. Ama ne pahasına. Zaman geçtikçe kendi kendine duyduğun güven azalır. Yetersiz hissettikçe daha çok ertelersin. Erteledikçe de kendini daha da yetersiz hissedersin. Ve bu bir kısır döngüdür. Bu döngünün içine sıkıştığında en kötüsü olur. Sen artık sadece başarısızlıktan değil, başlamaktan da korkarsın. Çünkü başladığın anda gerçek ortaya çıkacak ve sen hala yeterli olmadığını kanıtlayacaksın. İşte tam burada erteleme bir konfor alanına dönüşür. Ama bu konfor geçici bir sis perdesidir. Nietzsche şöyle der: İnsan kendine taşıyabileceğinden fazla anlam yükler. Bazen bu yük o kadar fazladır ki sen küçük bir adımı atarken bile ya olmazsa korkusuyla tutuk kalırsın. Ama şunu unutma. Korku eylemle çözülür. Çoğu zaman ilk adım korkunun sandığımızdan daha küçük olduğunu gösterir. Ama o adımı atmak en büyük savaştır. Yani yeterli hissetmenin utanç verici bir şey olmadığını fark etmeliyiz. Bu öğrenilmiş bir duygudur. Toplumun, ailenin, öğretmenlerin, patronların, algoritmaların hepsi senin üzerine beklenti katmanları koydu ve sen hala bu yükün altında kendin olmaya çalışıyorsun. Bazen yapmamak bir tür sessiz protestodur. Ama o sessizlik en çok sana zarar verir. Şimdi sana bir şey söylemek istiyorum. Ertelemek senin zayıflığın değil. O, zamanında duyulmamış bir çocuğun hayatta kalma stratejisidir. Ama artık o çocuk büyüdü. Ve şimdi o sesi sen duyabilirsin. Ona şunu söyleyebilirsin: Başaramazsam bile denemeye hakkım var. Yeterli hissetmesem de adım atabilirim. Çünkü gelişmek hep daha iyi olmak değil. Bazen sadece olduğun halinle yola çıkmayı seçmektir. Kapanmadan önce sana bir soru sormak istiyorum. Sen en çok ne zaman erteliyorsun ve o anlarda kendine ne söylüyorsun? Yorumlarda seni dinlemeyi çok isterim. Çünkü bu yolculuk sadece benim değil, bizim.